Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi iki bin yirmi dört eğitim yılı sınav ve kayıt tarihleri belli oldu. Hemen şöyle akademik takvime girelim arkadaşlar. Kısaca bir kayıt tarihlerine, sınav tarihlerine bakalım. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci Üniversite kayıt tarihleri beş Haziran'da zaten ön kayıtlar başlamıştı. bir Ekim'e kadar devam ediyor arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bir Ekim'e kadar ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Kesin kayıt tarihleri içerisinde ücretlerinizi yatırıyorsunuz. Şu ana kadar yaptıysanız veya yirmi sekiz Ağustos'a kadar kaydınızı yaptıysanız ücretlerinizi yirmi sekiz Ağustos'a kadar yatıramıyorsunuz arkadaşlar. yirmi sekiz Ağustos bir Ekim arası ücretlerinizi yatırıyorsunuz. İkinci üniversite kayıt tarihleri bu şekilde. Güz yarı yılına bakalım arkadaşlar. Güz yarı yılında kayıtlar ne zaman yapılacak? Ders seçimleri, ücret yatırma işlemleri. Burada arkadaşlar güz yarı yılı için kayıt tarihleri, yani ders seçimi ve ücret yatırma tarihleri yirmi beş Eylül yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak. yirmi beş yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında ücretlerinizi yatıracaksınız, derslerinizi seçeceksiniz. Bu tarihler arasında Atatürk Üniversitesi'ndeki kayıtlı öğrenciler kayıt yenileme, ders seçimi yapacak arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nde yeni kayıt olacaksanız, ikinci üniversiteyle kayıt yapacaksanız zaten burada az önce bahsettik. Y K S ile yerleşirseniz de yirmi sekiz Ağustos tarihinde kayıtlar olacak, üniversite kayıtları olacak. yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiyseniz Atatürk Üniversitesi'nde kaydınızı yapacaksınız. Y K S ile yerleşenlerle ilgili ayrıca Ö S Y M'den açıklamalar gelecek. Kayıt tarihleriyle ilgili açıklamalar gelecek arkadaşlar. Ona göre kayıtlarınızı yaparsınız. Y K S ile yerleşenler için Atatürk Üniversitesi'nin resmi sitesinde de bilgi olur. Kayıtların nasıl yapılacağı, hangi tarihler arasında yapılacağına dair Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin resmi sitesinde de bilgi olur arkadaşlar. Kayıtlarla ilgili bilgi yayınlanır. Bu tarihler arasında da Atatürk Üniversitesi'nde kayıtlı olan öğrenciler, bu sene değil de geçtiğimiz yıllarda kayıt yapmış olan öğrenciler için kayıt tarihleri. Mazeretli ders seçimi tarihi iki Ekim, altı Ekim tarihleri arası. Yani bu tarihler arasında kaydınızı yapamadıysanız, ders seçiminizi, ücretinizi yatıramadıysanız bu tarihler arasında da yatırabiliyorsunuz. Kısacası şöyle söyleyebiliriz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde kayıtlı öğrenciler yirmi beş Eylül altı Ekim tarihleri arasında güz dönemi için kayıt yenileme, ders seçme, ücret yatırma işlemlerini yapabilirler diyebiliriz arkadaşlar. Yine de siz işlemlerinizi bu tarihler arasında yapmaya çalışın.
Şimdi sınav tarihlerine bakalım. Güz dönemi sınav tarihlerine şöyle kısaca bir bakalım. Güz dönemi için kayıtlarımızı yaptık, derslerimizi seçtik, ücretimizi yatırdık veya Y K S ile kayıt yaptıysak kaydımızı yaptık, ikinci üniversite ile kayıt yaptıysak yine kaydımızı yaptık diyelim. Y K S ile ve ikinci üniversite ile kayıt yapanların ders seçimlerini üniversite yapacak dedik. Dersleriniz de seçildi. Dersleriniz bu tarihten itibaren sisteme yüklenmeye başlayacak arkadaşlar. iki Ekim'den itibaren öğrenci sayfanızdan derslerinize ulaşabileceksiniz ve sınava kadar hazırlıklarınızı yapabileceksiniz. Ara sınavlar var öncelikle. Güz dönemi ara sınavları var. Güz dönemi ara sınavları yirmi beş yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. yirmi beş yirmi altı Kasım'a kadar derslerinize çalışarak ara sınavlara hazırlık yapacaksınız. Ara sınavlarda derslerinizin yarısından sorumlusunuz. Onu da söyleyelim. Ara sınavlarınızı bu tarihte yaptıktan sonra yarı yıl sonu sınavı yani final sınavı güz dönemi final sınavınız var. Güz dönemi final sınavınız da on üç on dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak. Güz dönemi final sınavınızın tarihi de bu şekilde arkadaşlar. Bütünleme sınav tarihi de on sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak arkadaşlar. Bütünleme sınavı da Atatürk Üniversitesi'nde var. Bütünleme sınavına final sınavında başaramadığınız dersiniz olursa başaramadığınız derslerden sadece giriyorsunuz. Final sınavında başardığınız derslerden bütünleme sınavına girmiyorsunuz. Tamamını başardıysanız bütünleme sınavına hiç girmiyorsunuz. Yeni kayıt yapacak olan arkadaşlar için biraz detaylı anlatıyorum. Çünkü Atatürk Üniversitesi'nde bu sene yeni kayıt olacak olan arkadaşlar da olacak. Güz dönemi tarihleri bu şekilde arkadaşlar. Güz dönemi bittikten sonra bahar dönemi başlayacak. Bahar dönemi tarihlerini de şöyle kısaca isterseniz göz atalım. Bahar dönemi kayıt yenileme ders seçme işlemleri on iki Şubat on altı Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Birinci sınıfta olanlar bahar döneminde de yine ders seçimi yapmıyorlar. Kayıt yenileme ücretlerini sadece yatırıyorlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde birinci sınıftaki öğrencilerin ders seçimi işlemlerini her zaman üniversite yapıyor arkadaşlar. Birinci sınıfta ders seçimi yapmıyorsunuz. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflardaysanız ders seçimlerinizi yapıyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz. Birinci sınıflar neden ders seçimi yapmıyorlar? Birinci sınıflar ders seçimi yapsalar da üniversitede yapsa zaten aynı dersleri seçiyorsunuz. Üstten ders almada olmadığı için birinci sınıfın ikinci dönem dersleri zaten belli. Öğrenciler kendileri de seçse, üniversitede seçse aynı dersleri seçeceği için üniversite derslerini seçiyor. Ders seçimiyle hiç uğraşmıyorlar. Sadece ücret yatırıyorlar. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıftakiler derslerini kendileri seçiyor.
Bahar dönemi mazeretli kayıt tarihleri on dokuz yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört. Bahar dönemi vize sınav tarihleri, ara sınav tarihleri yirmi Nisan yirmi bir Nisan. Bahar dönemi final sınavı tarihi de arkadaşlar sekiz dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılıyor. Bütünleme sınavı da on üç on dört Temmuz'da yapılıyor arkadaşlar. Son olarak mezuniyet üç ders sınav tarihine de bakalım. on yedi Ağustos'ta yapılacağını görüyoruz. on yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapılacağını görüyoruz. Burada verilen tarihlerde ufak tefek değişiklikler olabilir arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi bu tarihlerde değişiklik yapma hakkına sahip. Ülkede yaşanan gelişmelere göre bazen tarihlerde değişiklik yapılabiliyor arkadaşlar. Bunun için de Atatürk Üniversitesi'nin resmi sitesini takip etmeniz gerekir. Zaten bu tür gelişmeler olursa bizler de hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Hesaplarımızı takipte kalın. Açıköğretim Fakültesi üniversiteleri ile ilgili gelişmeleri hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.